Herkese selamlar, ben Kürşat. Videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün Truck Simulator Ultimate'deyiz. Sizlere yeni tırımızın içinden sesleniyorum arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi yeni tırımızı garajımıza koyduk. Tırımız arkadaşlar Volvo FH 16 olması lazım ya da 10 olması lazım. Tam emin değilim. 2010 model bir tır arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi tırın üstünde de zaten farklı bir skin var. Bu da DLC skininden arkadaşlar. İndirdiğim bir skindi ve onu da direkt tıra monte ettim. Skinlerle ve DLC'lerle ilgili bir video paylaşmıştım arkadaşlar. Onu da izlemediyseniz eğer <clears throat> açıklama kısmında ya da kartlar bölümünde onu da oraya eklerim. Oradan da o videoya ulaşabilirsiniz. Truck Simulator Ultimate sevenler için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tırımızın dışına bakalım. Volvo FH10 ya da 16. Tam hatırlamıyorum onu. Güzel bir skinimiz var. Üstte Volvo yazımız var ve arkamızda da tonajını tam bilmiyorum ama konserve salam taşıyacağız arkadaşlar ve 500 kilometrelikte bir yolumuz olacak. Videonun bu kısmını fazla uzatmak istemiyorum. İsterseniz şimdi yavaştan yola çıkalım. Şöyle bir aracın içinde sizlere kısaca göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar, yanında bir çantamız var. Ufak tefek eklemeler yaptım. Navigasyon koydum. Sallanan köpek var arkadaşlar. Hepimizin çok aşina olduğu, eskilerden çoğumuzun evinde olan bir köpek. Ondan koydum ve bir de nazar boncuğu şeklinde bir askılık tarzı, asma tarzı bir şey var arkadaşlar. Onu da görüyorsunuz zaten. Şimdi yavaştan yolumuza çıkalım. 500 kilometrelik bir yolumuz var. Salam taşıyoruz ve karlı bir havada taşıyoruz arkadaşlar. Umarım ses kalitesi vesaire iyidir. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Onu da elimden geldiğince ayarlamaya çalışıyorum ama mobilde olduğum için bazen sıkıntı olabiliyor. Ufak tefek FPS düşmeleri var. Onun ben de farkındayım. Oyuna girerken hava durumunu random yapmıştım. Şansımıza da karlı bir hava denk geldi. O da biraz FPS'yi düşürebiliyor. Buradan ışığı görebilecek miyim? Evet, görebiliyorum. Şöyle sinyalimizi verelim. Videonun içindeyken sesi ayarlamak gerçekten zor. Oyun sesiyle benim sesimi dengelemek biraz zor olabiliyor. Anca böyle videoya girip ne derler ona, biraz Deneme yapmam gerekiyor. Deneyip çıkmam gerekiyor. Tekrar girmem, çekmem gerekiyor falan. O yüzden herhangi bir seste sıkıntı varsa kusura bakmayın. Oha, ne oldu oraya? Bir yere takıldık. Ben anlamadım şu an nereye takıldığımızı. Oyunda bazen böyle saçma sapan hatalar olabiliyor. Şansımıza tam önümüzde de kar küreyici var. Yol çalışması var. Adam yolu açıyor. Şu an sesi bir tık arttırsam daha iyi olur gibi geliyor bana. Umarım sesimi fazla bastırmaz. Bir yandan çekicinin sesini de duyun istiyorum. Şuradan geçemez miyiz? Diyeceğim, araba geliyor. Ben şu aradan geçerim bence. Bu arada tır çok iyi arkadaşlar. Şu an tam top hızını da göremedik henüz. Doğru düzgün bir yola çıkmadık ama onun hızına da birazdan bakarız videonun ilerleyen kısımlarında. Volvo zaten benim sevdiğim markalardan bir tanesi. Benim vazgeçilmezlerimden bir tanesi değil ama en sevdiğim markalar zaten Scania, DAF ve Mercedes. Ama Volvo da gerçekten çok sağlam bir marka. Kaliteli bir marka. Yanlış hatırlamıyorsam İsviçre markası mıydı, İsveç markası mıydı? Öyle bir manşeyi vardı. O ülkelerden bir tanesinde üretiliyordu diye hatırlıyorum. İsviçre olabilir büyük ihtimal. Yanlışım varsa düzeltin. Tır gerçekten akıyor arkadaşlar. Oyunu oynayanlar varsa bu Volvo'yu almalarını tavsiye ederim. Tabi bunun şeyi de var mesela, 2021 model mi ne var? Öyle bir modeli de var, daha yeni. O da gerçekten güzel ama biraz tuzlu. Şimdi yaklaşık 430K falan bir paramız vardı. Ben hem bu çekiciyi aldım, hem biraz aksesuar vesaire skin falan yaptım. O yüzden paramız biraz sıkıntıya düştü şu an ama yine sıkıntı yok yani, yapacak bir şey yok. Ben zaten videonun dışında da oyuna girip biraz para kasıyorum. Çünkü para sorununu çözmemiz gerekiyor. Oyuna nakit vesaire henüz yatırmadığım için kendim para kasmam gerekiyor. Sefer atarak, iş alarak. Onu da video dışında müsait oldukça ayarlamaya çalışıyorum zaten. Şuradan bir retardar çekelim.
Umarım videolarımızı izlerken keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Beğeniyorsunuzdur. Hani böyle atıştırmalığın yanında yemek yerken falan iyi gidebilecek öyle içerikler çıkarmaya çalışıyorum sizler için. Sizler de bunun karşılığında arkadaşlar ücretsiz bir şekilde videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bana gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz. Destekleriniz beni mutlu eder ve motivasyon sağlar. Bunu zaten her videoda belirtmeye çalışıyorum. Ve bu arada şöyle bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Ben kanaldaki her türlü istatistiği görebildiğim için videolarımızı izleyenlerin yaklaşık %90 ya da daha küsuratı da olabilir, tam hatırlamıyorum ama kanalımıza abone değiller. Sizlerden de ricam, eğer bir şekilde kendimizi videolarımızı izlerken buluyorsanız, videolarımızdan keyif alıyorsanız ücretsiz bir şekilde size tamamen hiçbir şey kaybettirmeyecek bir şekilde kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Videolarımızdan da anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Kanalla veya videolarımızla ilgili de herhangi bir öneriniz, fikriniz, herhangi bir isteğiniz varsa da yorumlar kısmında belirtirseniz bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum. Bunun da buradan bilgisini geçeyim. Trafik bayağı yoğun. Trafiği ayarlayamıyoruz oyunda. Tamamen random bir trafik sistemi var. Serinin de devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bildiğiniz gibi kanalda ben bunu kariyer mod tarzı yapıyorum. O tarz ilerlemeye çalışıyorum. Devamının gelmesini istiyorsanız eğer videoya like atabilirsiniz ya da yorumlar kısmında bunu bana belirtebilirsiniz. Beni gerçekten sevindirirsiniz. Şimdi bakıyorum 350 kilometremiz kalmış. Normalde ben biraz daha kısa mesafe yollar alıyordum ama o zaman da direkt girip çıkıyorduk falan. Tam böyle sohbet tadında olmuyordu videolar. Tam bir konuya dalıyoruz. Yol bitiyor falan. Dedim bu sefer biraz uzun bir yol alayım. Arada kasmalar yapıyor. Kornamıza bakalım. Kornamız standart diğer tırlarla aynı kornaların ikisine benziyor. Ben herhangi bir fark göremedim. Bakın mesela. Bu arada korna çalıyorum. Öndeki durdu. Allah'ım.
Oyun bazen bizi böyle trolleyebiliyor. Durup dururken yolun ortasında falan durabiliyorlar. Bu da kazaya sebebiyet veriyor. O da umarım en kısa zamanda düzelir. Oyun gerçekten mobil platformda güzel bir simülasyon oyunu. Ve bu arada arkadaşlar bana bazı mesajlar vesaire yorumlar geliyor. Hani ben şimdi burada oyun oynuyorum mesela, oyun videoları çekiyorum. Tır videoları çektiğim zaman mesela tır oyunları, ben tırcı değilim mesela arkadaşlar. Ya da FIFA oynayan, PES oynayan herkes gerçek hayatta futbolu çok iyi oynamıyor yani. Ya da GTA oynayan birisi, atıyorum ben GTA oynuyorumdur. Gidip de geceleri ne bileyim gangsterlik falan yapmıyorum. Oyunu oyun gözüyle bakarsanız, sadece bir eğlence, bir keyif videosu olarak izlerseniz, detaylara çok takılmazsanız sevinirim. Sonuçta burada oyun oynuyoruz, çeşitli görevler yapıyoruz. Değişik araçlar oluyor, onları size göstermeye çalışıyorum. Olayımız bu yani arkadaşlar. Basit bir mevzu aslında. Buna çok da takılmaya gerek yok. Sonuçta ben burada Car Simulator 2 videoları çekiyorum ama <clears throat> bu benim gerçekte böyle çok 10 numara bir araba kullandığım anlamına gelmez. Ya da PUBG oynuyorum ama gidip de silah alıp sağa solda çatışmıyorum. Yani oyunu oyun oynamak, oyunu oyun olarak izlerseniz eğlence amaçlı beni daha çok memnun edersiniz, mutlu edersiniz. Şimdi feribota bindik. Karşı tarafa geçeceğiz ve orada. Ve arkadaşlar feribot yolculuğumuz sonlandı. Şu an karşıya geçtik. Bu arada ben feribottayken o kısmı keseceğim zaten ama feribottayken dedim bir kapak foto görüntüsü alayım derken oyunda orada bir takılma oldu ve şu an ekranda üst kısımda gördüğünüz gibi yazı takıldı, yani şu an asla gitmiyor. Onun da sebebini anlayamadım. Sanırım o yani teslimatı tamamlayana kadar, yükü bırakana kadar ekrandan kaybolmayacak. Ne yapalım artık? Biz de oyunu eksisiyle artısıyla kabullendik, oynuyoruz. Videolarını çekiyorum elimden geldiğince. Ufak tefek böyle hatalar, eksikler vesaire olabiliyor ya da çok fazlalık şeyler falan. Ama hiçbir şey dört dörtlük değildir. Zaten oyun sürekli kendini geliştirdiğinden ve güncellemeler getirdiğinden dolayı yapımcıların da hakkını yiyemeyiz.
Onların da ellerine, kollarına, emeklerine sağlık. Sonuçta kolay bir şey değil yani. Eğer <clears throat> daha iyisini istiyorsak kendimiz yapalım yani. Zor bir şey çünkü bu. Bir de gitse artık şuradan gitmiyor ya. Takıldı kaldı var ya, şu an kapak fotosu aldığıma, alacağıma pişman oldum. Yazıya kafam takıldı. Diğer tır hangi markaymış diyeceğim ama <clears throat> şu an bakamıyorum. Çünkü iç kamera bozuldu gibi bir şey oldu. Feribota binip indikten sonra sağa sola bakmak istediğiniz zaman oyun buna izin vermiyor. Hep bu olay feribota binip indikten sonra oluyor genelde. Orada da bir sıkıntı var oyunda. Onu da umarım en kısa zamanda düzeltirler. Şu an asla sağ aynaya bakamıyorum mesela. Ekran dönmüyor. Bu arada bakıyorum şu an 150 kilometre falan kalmış galiba. 160 kilometre. Az kalmış. Ne yapıyorsunuz bakalım? Yapmayın böyle ani hareketler. Çakarım arkadan ibibikler. Onu tam uyduramadım. Tüneller falan çok hoş. Ama bugün şansımıza arkadaşlar biraz trafik kalabalık. Bu video da aşağı yukarı 20 dakika falan sürecek gibi. Bu arada videolarımızı izleyip kanalımıza destek olan, bana destek olan herkese buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. İlerleyen zamanda da zaten videolarımızı beğenen, işte abone olan kişileri burada videonun girişinde bir paylaşmayı düşünüyorum. Bir jest olması açısından. Sağ olsunlar, var öyle birkaç tane sıkı takipçimiz, kanalı açtığımdan beri bana sürekli destek oluyor.
Ya ama durmayın burada be kardeşim ya.
Abi yolun ortasında durmak nedir ya? Dengesiz dengesiz hareketleri var yapay zekanın bazen. Neyse, Allah'tan fazla durmadı yolun ortasında. Devam ediyor. Yani bu şekilde arkadaşlar, onlara da bir jest açısından böyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum ilerleyen kısımlarda. Edit kısmını yavaş yavaş çözdüm diyebilirim. Uygulamalar kullanıyorum. <clears throat> Yaklaşık birkaç tane uygulamam var. 3-4 tane de kapak fotoğrafları için uygulamalarım var. Onlara alıştım bayağı bir ama genelde videolarımda pek böyle editler, shoplar falan, efektler çok fazla kullanmamaya çalışıyorum. Videonun orijinalliğinin açısından, bozulmaması açısından. Ama dediğim gibi sizler de yani kanalla, videolarla ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz bana da bir yol çizmiş olurum yani kendi adıma.
Çünkü bu kanal benim kanalım, bu kanal sizin kanalınız olacak. O yüzden sizlerin düşünceleri, fikirleri benim için önemli. Bir rehber niteliğinde. Bu arada şu oyundaki bu buradan sağa dönüş varmış. Bu şeride geçmeye gerek yok. Şimdi bilmiyorum yandaki şerit ayrılacak mı yoksa başka bir şerit mi çıkacak ama ha, aynen. Başka bir şeride döndü. Ya oyundaki hava mekanikleri, o efektler, yağmur efektleri, kar efektleri, sis efektleri falan bir mobil oyuna göre gerçekten çok güzel. Ben bazı oyunlar oynadım mesela yine simülasyon. Çünkü telefonda genelde öyle savaş oyunu falan çekmeyi sevmiyorum. Telefondaki eğimim oldukça berbat arkadaşlar. Bazen böyle bir iman gücü mü desem öyle bir güç geliyor, böyle 2-3 kişi falan PUBG'de yatırıyorum ama bazen düşük FPS'te oynadığım için senkronize sıkıntısı oluyor rakiple aramda. Bu da sinirimi bozuyor. O yüzden savaş oyunları değil de genellikle böyle hikaye oyunları ya da böyle bu tarz simülasyon oyunlarını kanalımızda bulabilirsiniz. Ağırlıklı olarak mobilde içerik üretmeye çalıştığım süre boyunca bu tarz platformdaki oyunlar kanalda olacak. Takipte kalın arkadaşlar. Bana destek olun. Destekleriniz bana motivasyon sağlıyor, mutlu ediyor. Şimdi şu sağ tarafa bir gireceğiz. Buradaki şirkete bırakacağız. Yavaştan bu güzel seferimizin sonuna geliyoruz. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Sıkılmadığınız, izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur, bir bölüm olmuştur. Yeni tırımızı aldık arkadaşlar. Volvo FH 16 ya da 10 olması lazım. Yalan söylemeyeyim. Güzel bir tır, ben memnun kaldım. Şöyle tam teslimat yapacağız. Güzel bir tır, ben memnun kaldım. Normalde DAF ya da Scania alacaktım ama onların fiyatları biraz yüksek olduğundan dolayı benim bütçeme uygun olarak şu an başlangıç için bu tır vardı ya da MAN vardı. Ben MAN'ı daha önce kullanmıştım galiba. Çok eskiden. O yüzden bir değişiklik yapmak istedim ve Volvo'yu tercih ettim ve hiç de pişman olmadım. Yani gerçekten güzel. Şimdi aynalara, sağ aynaya falan bakamıyoruz. O yüzden mecbur. Şuradan bir kafayı çıkaracağız.
Şöyle parkımızı yapalım geri geri. Oha. Ne oldu acaba? Şöyle. Oldu herhalde. Ha. Yeni tırımızda yeni bir seferin de sonuna geldik arkadaşlar. Benim için keyifli bir sefer oldu. Umarım sizler için de öyle olmuştur. Şimdi kısaca bir ne yapmışız, ne kadar gelir elde etmişiz ona bakalım. Gelirimiz 9408 lira arkadaşlar. Herhangi bir giderimiz yok. Benzin vesaire ya da yolda herhangi bir şey yapmadık. Cezamız hiç yok. Kırmızı ışıkta geçme vesaire ya da herhangi bir polis arabasına çarpma, onlardan genellikle ceza geliyor. Cezamız da hiç yok. Ceza da hiç yemedik. Toplamda 9408 lira kazanmışız arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Abonelikleriniz, like'larınız benim için çok önemli. Bunu defalarca söylüyorum. Çünkü size videonun ortasında da bahsettiğim gibi videolarımızın izleyenlerin yaklaşık %90'ı belki de daha fazlası kanalımıza abone değil. O yüzden 2 saniye hemen bu videoyu izlerken ya da hemen video bittikten sonra bir like atıp bir abonelik tuşuna tıklarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bu tarz videoların da <clears throat> devamının gelmesini istiyorsanız şayet yorumlar kısmında da bana belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.